<laughs> Çok hafızam yokken, daha doğrusu hafızamın pek olmamasına rağmen vlog çekmeye karar verdim. Selam herkese, nasılsınız? Bayağıdır görüşmüyoruz. Eğer beni sadece YouTube'dan takip ediyorsanız. Ben bugün vlog çekmeye karar verdim. Bilmiyorum nasıl bir zaman akışı olacak. Günden güne atlayabilir. Bir anda bütün günü çekebilirim. Belki haftalık vlog döner. Ee, bilmiyorum. Ama az önce Buket Sena'yı çoğunuz biliyordur. Onun vloglarından izliyordum. İşte yaklaşık bir sene önce yayınladığı falan. Ve içimdeki o yarat, yaratma denmez, tövbe aşağı. <laughs> Üretme, içi, yani içerik olsun, bir üretim, hani o da böyle şey derler ya, böyle enerjisel iyi gelir falan. Böyle bir şey hissettim ve e, bir vlog çekmeye karar verdim. Bilmiyorum nasıl, ne ara bu videoyu editleyeceğim ama karar verdim ve yapıyorum. Gerisi de, <laughs> gerisini de başarıyorum. <laughs> Az önce gördüğünüz gibi kendime bir yeşil içecek hazırladım. Bunu biraz ChatGPT ile <laughs> kararlaştırdık içeriğini. Dudaklarım falan çok kuru. Kendime güzel bir bakım yapmalıyım. Ben de içten de bir bakım olsun diye en azından bunu yapayım dedim. Hayırlısıyla birazdan yoga matıma çıkıp pratiğimi de yapacağım. Ee, bilmeyenler için düzenli yoga yapmaya çalışıyorum. Bedenime ve ruhuma iyi geliyor. Zaten hani hareket ediyorsanız eğer böyle hareket etmenin bir büyüsü vardır. Ama dün çok fazla <laughs> hareket ettim. Şöyle e, benim okulumda festival dönemi. Genelde ilkbaharda yaparlar. Benim okulumun festivali sonbaharda, okul hani böyle başladıktan iki hafta sonra falan oluyor. Ve e, dün işte aslında iki günlük etkinlikler oluyor ve ben aslında bugünküne, bugün cumartesi günü, dün cuma yani. <laughs> e, cumartesi günküne katılacaktım. Ve dün işte dersten sonra öğlene kadar dersim vardı. Duyuyor musunuz? Kıtlama arası. <laughs> Öğlene kadar dersim vardı ve dedim ki şu etkinlik alanına bir bakayım. Konser vardı. Mavi Gri diye bir grup varmış <laughs> daha doğrusu. Benim yeni bildiğim, her şeyi de bilmek zorunda değiliz. E, ama şarkılarının birazını biliyormuşum zaten. Ondan sonra e, onun konserine kaldım. İşte arkadaşlarımla karşılaştım. Bir tane lise arkadaşımla karşılaştım. Yani bizim okulda olduğunu duymuştum ama yani muhabbet etmiş olduk. İzliyorsanız da buradan selamlar.
Ee, böyle bir günde işte akşamda kız arkadaşımla kapattık işte. Konserimizi izledik. İşte onun dışında ben biraz tek takıldım aralarda işte. Yanımda okul çantam olduğu için e, bu arada Almanca öğreniyorum. <laughs> Okulumda ikinci yabancı dil Almanca seçtim. Ve e, yabancı dil departmanını çok sevmediğimi fark ettim. E, benim biliyorsunuz, eğer beni daha önceden takip ettiyseniz, bilmiyorsanız da ufak bahsedeyim. Biraz İngilizce hazırlık okurken bazen işte ne bileyim böyle o şeye tekrar girmek istemedim. Çünkü aynı yaklaşımlar. Bazen işte yani kimsenin bu arada öğretmenliğine laf etmek haddim değil aslında. Ben sadece kendi deneyimimi aktarıyorum. Benim için çok yor- yordu beni psikolojik olarak hazırlık. Ee, tabii okuldan okula değişebilir. Deneyimden deneyime çok şey değişiyor zaten. Özet olarak çok yoruldum ve tetiklendiğim, hatta stresten hocadan tuvalet izni isteyip istifra etmeye gittiğim bir raddeye geldim. Ben böyle kolay kolay bu tarz şeyler yaşayan bir insan da değilimdir. Ama o kadar tetiklenmişim, düşünün artık. Bu arada bayağıdır terapistimle görüşmedim. Bir ara randevu <laughs> almam lazım. Size şey yapınca bu arada e, terapiye gitmek çok da güzel bir şeydir. İnsanız ve modern yaşam zaten çok hızlı ilerliyor. Oh, bunun içinde zerdeçallı protein tozu var. Ya protein tozu aldım. Daha önce aldığım bir markadan yanlış şeyini seçmişim, ürününü seçmişim. O yüzden böyle bağışıklık şeylerine koyuyorum. Ne diyordum? Terapi diyordum. Ve işte e, ihtiyacınız varsa terapi alın yani. Ben de o yüzden Almancayı dışarıdan çalışmaya karar verdim. Ve işte şimdi kurs falan da araştırıyorum. Yani böyle özel bir iki özel ders alırım belki biraz diye. Hani bir üç ayda bir zaten okulum hani muafiyet sınavı düzenliyor. Okulun hazırladığı, okulumun hazırladığı <laughs> sınava çalışıyorum. B bire kadar geçmem yeterli zaten. Yani ben de zamanında A ikiye kadar gördüm. Sadece böyle hatırlama sürecindeyim. İşte e, bir dil e, kitabı serisi aldım falan. Birazcık daha deneyimlerim otursun, sizinle mutlaka paylaşırım. E, İngilizce konusunda da biraz sorularınız olursa yanıtlarım. Yani şu an mesela hazırlığı bitirdiğimde B iki İngilizcem varsa Hala B iki bence. Ama yani tabii hani bu yazma pratikleri, writingler falan, onları tekrar işte mesela bir sınava girecek olsam çalışmam gerekir. Ama hayatımı çok kolaylaştırmıştı. Gece gündüz ders çalıştığım ve sizinle de sürekli e, ders çalışma videoları hazırladığım bir dönemdi. O dönemden takip edenler de bilirler. Yani bu arada yeni takip ediyorsanız da video paylaşma geçmişime bakın, direkt belli oluyor. İşte bir dönem Pomodoro yaptım, bir dönem saatlik videolar çektim. Saatlik videoların sayısı az tabii. Pomodoro'ları da benim için çekmesi de kolay oluyordu. Gerçekten hani Pomodoro tarzı çalışıp öyle devam ediyordum vesaire. Yani ya da işte hafızası olmuyor telefonun ya da kameranın. Onu ayarlıyordum falan, öyle bir matematiği vardı benim için. Özetle çalışma videoları geri dönüyor gibi gözüküyor. Almancayı birazcık başladım. Şöyle ki ya birkaç aydır çalışıyorum. Yani böyle yeni başladım. Böyle minik baby steplerle ama birazcık vitesi arttırmam lazım. Bölüm derslerim de var. Onların da düzenini aksatmadan. Öyle bir öğrencilik yaşamı. Bu arada az önce gördünüz büyük ihtimalle belimde battaniye. İşte ben yangın Ayşe'yimdir. Bu sefer de odamda sıcakladım. Mutfaktayken üşüyordum. Neyse. Öyle bir hava ki işte dün de özellikle e, dün bu arada bağışıklıkla ilgili bir podcast dinledim öğlen. İşte o sırada diyorum ki işte etkinliğe bakarım. Ondan sonra evime geçerim. Bakımlarımı yapar. Cumartesiye kendimi hazırlar ve cumartesi etkinliklere katılırım. Bütün gün okulda <laughs> olurum vesaire diyordum. Hayat. Her şeyi planlayamıyoruz. Belki de cazip olan kısmı da budur. Her şeyi planlayamamamız. Ben birazcık kontrol manyaklığını biraz eğilimli bir insanım. Ama ne zaman kontrol manyaklığı tabiri caizse yani manyaklıktan değişebilir kişiden kişiye. Tırnak içinde söylüyorum. Ne zaman beni ele geçirse yani ben işte e, tükenmişlikle karşılaşıyorum. O yüzden böyle hayatta esnek dönemleri işte kendimi esnetebileyim. Belki de bu yüzden yogayı seviyorumdur. Hani esnemeyi öğrenmek falan. Ben böyle felsefi şeyleri severim. Hatta bunlar üzerine bir şeyler de öğrendikçe, kendimi geliştirdikçe ya da düşüncelerimi de merak ederseniz sizinle de sohbet tarzı videolar da çekerim. Ama bu bir vlog. <laughs> Ve ben dokuz dakikadır konuşuyorum. Tabii ki e, hani bu birazcık belki kesilebilir. O şekilde. O zaman şöyle düşünüyorum ben bu vlogun konu, yani en azından başlangıcının konusunu. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Beni bir bakımlıyoruz. Önce içten bir bakım. Bundan bir bardak daha çıkar büyük ihtimalle. Bir buçuk bardak daha falan çıkar. Ben bunu içiyorum. Burada da bidon suluklar bir dönem çok popülerdi, hatırlarsınız. Bidon suluğum var.
Bunu bitireceğim hayırlısıyla. <laughs> Bunu bitireceğim. Eğer bunları bitirme konusunda motivasyonum düşerse de ya böyle yeni protein tozu aldım. Bu arada protein tozu dünyasını keşfediyorum ama böyle işte vücut geliştirme, ha hu hani bodybuilding dediğimiz olaya da çok girmeyi, girmeyi düşünmediğim için hayat bu ne zaman <laughs> olur bilmiyorum ama e, girmeyi düşünmüyorum şu an pek. Ama kas yapmak istiyorum. Yani birazcık böyle hani böyle İngilizce derler İngilizce'de. Toned, e, kaslarım olsun böyle hani tonlu diye çevriliyor olabilir. Onları da denemeye çalışıyorum. Ve e, <laughs> dün arkadaşlar yirmi bin adım atmışım. Bu ara her gün on bin adım atmaya çalışıyorum ve sadece haftada iki ya da üç gün on bin adımı geçiyorum. Ve bir anda yirmi bin adımı geçince şu an sırtıma, sırt hattım ağrıyor. Omuzlarım iyi çünkü ağır bir çanta taşımaya alışkınım ben. Hani sağ olsun arkadaşımın arabasına bıraktım da. Dün bir noktadan sonra dedi hani senin çantan biraz dolu ki benim çantalarım doludur. Ee, böyle olanlar yoruma. <laughs> O yüzden yani kol konusunda alışkınım ama sırt kaslarım hala sanırım bir gelişme aşamasındalar. Ve işte böyle ya. Böyle. O zaman e, bu bana şifa olsun. Tırnak bakımı yapacağız. Bugün galiba kırmızı oje süreceğim. İçimden öyle geliyor. Ama her an rengi de değiştirebilirim. Bilmiyorum. Ee, güzel bir tırnak bakımı yapalım. Yüz bakımı yapalım. Ben yogamdan sonra yapayım yüz bakımını. İşte bu lenf masajları falan böyle. Onlar konusunda da biraz ilgim var. Eğer bir gün bunların eğitmenliğini falan alırsam sizinle mutlaka paylaşmak istiyorum. Şimdi yaptığım masajlarda yaptığım kaynakları hani işte hangi YouTube videosundan kimi takip ediyorsun derseniz onları da siz sorun, ben aşağıda size yanıtlıyor olacağım. E, bu şekilde. E, ve hafızamı açmam lazım. Belki birazdan kamerayla çekerim ama büyük ihtimal bu telefonla çekilmiş bir vlog olacak. Go Sisters! Bana şifa ol, tamam mı?
Son uyandı artık o düşlerimden.
Bak sana güveniyorum. Beni yarı yolda bırakma. Tripoduma dedim bunu. Telefonumun durduğu açıdan dolayı tripodum biraz şey böyle dengesizleşebilir. Bugün ayın kaçıydı? yirmi ikisi. <laughs> Herkese yirmi iki Ekim'den selam. Bu videonun editini erteledim de erteledim. Ve editlerken hani bir gidişat ve kapanış dahi olmadığını fark ettim.
Bayağıdır vlog çekmiyorum. Hani o yüzden de doğal da bir şey olduğunu da düşünmekle beraber e, bu vlogun adını, vlogumsu videonun adını, bu vlogumsu videonun adını <laughs> Hayat sen planlar yaparken başına gelenlerdir koyuyorum. Şöyle oldu bu arada. Ben videoyu başlattım ya. İşte bağışıklığım düşük, halsizim, bir huysuzluk var üzerimde vesaire. Ben yine de bir enerjimi bir şekilde topladım, kendimi kaldırdım ve dedim ki bu yılda bir kez yapılan bir etkinlik. Ve hani dört sene okuyacağını düşün, hadi beş olsun. Biz dört diyelim. dört sene okuyacağını düşünürsen eğer, öğrenciyken, mezunlar da gelebiliyor tabii ki ama öğrenciyken e, katılabileceğin sadece dört etkinliğin var. Ve şu an zaten ikisi geçti. <laughs> Ben şu an üçüncü sınıfım. Ama bir etkinliğim kalmış oluyor. E, ve ben de bir şekilde enerjimi topladım ve süslendim. Biraz oje sürmeye çalıştım falan böyle. Her şey tabii ki çok da mükemmel olmadı. Ama ne demişler? Mükemmel iyinin düşmanıdır. O yüzden bu vlogu sizinle paylaşıyorum. Daha doğrusu o yüzden bu vlogumsuyu sizinle paylaşıyorum. En azından sohbet ettik. Güzel bir video olmuş aslında. Hani beni o kadar şey yapmadı, e, rahatsız etmedi. Umarım sizi etmemiştir. Önerileriniz olursa tabii ki önerilerinize sonuna kadar olabildiğince açığım. Ve daha çok sohbet bazlı bir video oldu. Ve bir kapanış konuşmasını hak ettiğini düşündüm bu videonun. Aslında şöyle, hayatın içinden her türlü beni bir şekilde de olsa göstermişim, onu fark ettim. İşte bir gün sakince oturup dergimi okuyorum. Bu arada dersler yoğun değilken dünyanın en keyifli şeylerinden bir tanesi benim için. Kitap okumak, dergi okumak, işte biraz binge watching dediğimiz işte böyle saatlerce dizi izlemek gibi. Eğer tabii ki hani psikolojide de kaçınma davranışı da tam dönüşmüyorsa bazen belki de kaçınmamız da gerekiyordur. Psikoloji kısmına hiç girmiyorum. İnsanız çünkü. Size bahsettiğim mükemmelliyetçilik eğilimim biraz. Hepimiz kendimize çatışabiliyoruz. Sorun değil Merve'cim <laughs> deyip devam ediyorum. Dinlendiğim Merve'yi de gördünüz. Dergi okuyan Merve'yi gördünüz. İşte <laughs> bağışıklığı düşmüş ve enerjisini toplamaya çalışan bir Merve gördünüz. Şükürler olsun bu arada topladım. Gerçekten işe de yaradı. Ee, o ara tam böyle hani böyle aşırı güneşin ve aşırı soğuğun olduğu bir dönemde. Şimdi hani yine güneş var ama güneş varken serinlemeye başlamış bir hava var. Hani diyorsun artık bahar havası ama o zaman tam böyle yaz havası gibi uf çok güzel diyorsun. Güneş var. Hatta belki bulutlar bile güneşin önünü kapamışken böyle bir hissiyat var. Ama birkaç saat geçiyor, bir anda hava değişiyor falan. Ben de bundan <laughs> etkilenmiştim. Yani sizinle hazırlanmamı da paylaşamadım etkinlik günü.
Ama e, ne demişler? Hayat sen planlar yaparken başına gelenlerdir. O zaman bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, sizin de önerileriniz olursa, sizinle paylaşmamı istediğiniz şeyler olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Kendinizi çok sevmeyi unutmayın. Ben size buradan sevgilerimi gönderiyorum. Başka videolarda, hatta daha çok yapacağım, <laughs> daha çok yapmayı gönülden istediğim, konuştuğum videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.